Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün TEOG'a girdim arkadaşlar. Siz zaten bu videoyu TEOG günü izleyeceksiniz. TEOG'dan geldim. Bayağı bir oldu geleli. Saat kaç? 2 olmuş lan saat. Geldim işte, evde oturdum. Bugün sizlere Mobizem'i tanıtacağım. Mobil video çekme programını. Arkadaşlar, mobil video çekme programı daha çok kimse bilmiyor yani, root atmak gerekiyor falan. Ama ben bunu Mobizem'le yapacağım ve Mobizem'de arkadaşlar altta Mobizem'in hiçbir türlü yazısı görünmeyecek. Hepsinin ayarlarını göstereceğim. Ek indirmek için bir şey gerekmeyecek. Onu da göstereceğim. Oyun videosu diye burada çünkü yarın TEOG'um olduğu için yine ikinci yani bugün bir üç gün bir tane iki gün oluyoruz. Birinde 3, birinde 3 yani 3 ders, toplamda 6 ders. Neyse, konumuz bu değil. Şimdi başlayalım. Mobizemimizi buradan bastınız mı Mobizen tutuşuna yani. Sizin karşınıza bu gelecek. Buraya basınca evet, bu geldi. Yani aslında siz bu gelecek de ben şu an videoda olduğum için gelmiyor. Normalde bu Mobizen gittiğinde buraya bunun gibi bir şey geliyor. Buradan şu kamera tuşundan kamera ekran görüntüsü alıyor. Çarpıya basarsanız gider. Bir daha basarsanız açılır. Açıl. Yukarıdaki işte saniyeyi gösteriyor ve oraya basınca duruyor. Buradan duraksatıyor. Şimdi burada normalde duraksatma yerinde orada ayarlar kısmı oluyor. Siz onu tabii açamayacaksınız. Çünkü ben şu an duraksatma var. İlk önce oraya bastığında böyle bir şey geliyor. Oradan şu yukarıdaki ayarlara basıyorsunuz. Oradan ilk başta video ayarları var. Video ayarlarına bir dakika. Dur. Video ayarlarına giriyorsunuz. Oradan çözüm HD'liğini 480. Sonra ekran bulanıklaşacak bir. Sonra video kalitesine 2.5 megapiksel diye deniyordu galiba buna. FPS'yi 25'e ayarlayın. Veya 30 da olabilir. Bu size kalmış bir şey artık. 30 olsun ya da tamam. Sonra burada hava çemberi yazıyor. Bunu işte bu hava çemberinin görünme olayı. Bakın ben şu an yapıyorum ya, bak kısalıyor. En sona getirirseniz böyle görünüyor. Böyle gittikçe yükseliyor. Ben bunu şurada tutuyorum. Pek görünmesini istemiyorum videolarda. İsterseniz onun yerine resim de koyabiliyorsunuz. Şimdi bu ön kamera arkadaşlar. Bu videoda kamera koymanızı falan açar. Şu an açarsam kamera açılır mı onu merak ediyorum da. Kamera açıldı mı şu an? Evet, kamera açıldı abi. Şu an elimi kapatıyorum da. Bakayım, aynen kamera açılıyormuş. Daire şeklinde olsun. Bir dakika. Bunu buradan genişletebiliyorsunuz. Şöyle kamerayı genişletmek istiyorum ben. Oh, eşek gibi yaptım. Şuraya mesela alayım kamerayı ben.
Ya da almayayım lan. Tam ortaya alayım. Neyse de kamerayı kapatayım. Boş ver onu. Kapa kamerayı. Şimdi ön kamera falan bunlar işte. Filigran işte dediğim, ha, filigran. Bunu açarsanız arkadaşlar şu an videonuzun altında, mesela açayım. Şu an videomun altında benim görünüyordur. Bakın şu yazı çıkıyor. Bunu bastığınızda bu yazı kaybolur. Yani videonuzda o yazı görünmez. Geri sayımı kendiniz ayarlayabilirsiniz. İsterseniz geri sayım olmadan başlar, isterseniz geri sayım olup da başlar. Ben geri sayımı istiyorum. Bu dokunmatik jest. Ben bunun ne olduğunu anlamadım. Bilmiyorum da. Kayıt süresini hiç ellemeyin. Bu böyle kalsın. Yani şey bu. Nerede göstersin kayıt süresini. Yani o. Tamam çekiyor mu diye baktım videoyu da. Şimdi bir şeyden göstereceğim. Dur bir dakika. Ananı! Oh Allah! Birader of! Düştüm lan. Neyse ki tablet yere gelmedi. Gelseydi yani kötü olurdu. Oo kıçım. Gitti lan çanak. Neyse. Nerede kaldık? En son ana sayfa editör simgesi ekleme. İşte nereye geldi? Bir yere gelmiştir diyorum, hatırlamıyorum. Her şey bu, tamam. Bak kapatacağız ya bunu, ana ekranımıza gelecek bu bir şey. Gördüğünüz gibi Mobizem editör geldi. Buradan da videolarınızı işte edit yapabilirsiniz. Düzenleyebilirsiniz. Tabii şu anda videom yok benim. Bunu kaldıralım. Bunu buradan da böyle edit yapabilirsiniz. Göstereceğim pek bir şey yok. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.